Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, iki bin yirmi dört yılının sonuna geldik. Ee, ve artık önümüzdeki yıl iki bin yirmi beş yılının herkes için güzel ve huzurlu geçmesini diliyorum. Genel olarak bir piyasaya bakalım ve Bitcoin'in son durumuna bakalım arkadaşlar. Önemli bir video olacak. Dolayısıyla sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi iki bin yirmi dört yılında baktığımızda, e, bu seneyi en iyi geçiren coinler arasında Popcat, Mantra, S P X, Bobo, e, M O K, A T R, daha sonra, e, Pepe, Bongo, Ondo, Turbo, Chims, I O S, e, W I F, e, Sui gibi coinleri sayabilirim arkadaşlar. Genel olarak güzel, e, bazı coinler için güzel geçti ama genele baktığımızda iki bin yirmi dört yılı, e, pek, e, güzel geçmedi. Sebebi de zaten sekiz aylık, on iki aylık iki bin yirmi dört yılının sekiz ayı düşüşte geçti. Yani Mart ayında başladı düşüş. Eylül ayına kadar bir düşüş oldu. Dolayısıyla, e, pek de piyasa bekleneni veremedi iki bin yirmi dörtte bana göre. E, aslında güzel ralliler olması gerekiyordu. Ve halen daha rally gecikmiş durumda. E, şimdi iyi haberler de var, kötü haberler de var göstereceğim. Şimdi ilk olarak iyi olan bir haberden bakalım. Global M iki, yani globaldeki para miktarını gösteren grafik. Bu kriptolar için çok önemli bir grafik. Çünkü, e, globalde para miktarı çoğalırsa yatırım miktarı artar ve kriptoların fiyatları yükselir. Genelde düşüş halindeydi Bitcoin. Şey, e, Global M iki genelde düşüş halindeydi bakın. otuz Eylül'den bu yana düşüş halindeydi. yirmi üç Aralık'a kadar. E, bugün yeni veri geldi. otuz Aralık'ın veri, verisi geldi. E, ve para miktarı artmaya başlamış bir, bir miktar. Son bir hafta içerisinde bir artış var. Yani yirmi üç Aralık'ta yüz dört nokta altmış dokuz, altı yüz doksan bir trilyon dolar idi. E, bu hafta itibariyle son gelen veri de yüz dört nokta yedi yüz altmış iki, e, trilyon dolara çıkmış. Yani şurada, e, ne diyebiliriz? altı yüz doksan bir milyardan yedi yüz altmış iki, e, yetmiş bir milyar dolarlık bir artış olmuş son bir haftada. Yani para basımı başlamış olabilir. E, şimdi son haftaya baktığımızda bir miktar artış var. Dolayısıyla para basımı başlamış olabilir arkadaşlar. Bu güzel haber. Daha sonraki bir önemli haber daha. E, globaldeki bu, e, resesyonu, global krizi bu makro mikronun sayfasına takip ediyorum. Şu anda globaldeki resesyon olasılığı yüzde otuz iki nokta on altı. Bu yüzde elliye geldiğinde sıkıntı olacak. Dolayısıyla, e, henüz yüzde ellide değil. Bakın şu kesikli çizginin bayağı altında şu anda.
Ee, şimdi Bitcoin'e bakalım arkadaşlar. Bitcoin'in aylık grafiğine baktığımda aylık grafiği pek güzel durmuyor. Neden? Çünkü bakın burada son Aralık ayı mumu bugün kapatacak. yedi saat sonra bu mumu kapatacak. Fakat mumu eğer böyle kapatırsa, bakın burada büyük bir iğne var. Şurada e, uyumsuzluk indikatörünü kapatayım. Bakın büyük bir iğne var yukarıda ve aşağıda da bir iğne var. Buna doji mumu deniyor. Ve bu doji mumu pek iyi değil. Bakın mesela şurada var aynısı ve fiyatı aşağı indirmiş. Burada var, aşağı indirmiş. Yani bu doji mumu pek iyi değil. Hatta buradan göstereyim size. Ee, bakın üç çeşit doji mumu var. Bu Gravestone doji. Bakın fiyat aşağı doğru baskılanmış. Bu e, pek iyi olmayan bir dojidir. Fiyatı aşağı doğru götürür. Çünkü bakın yukarıda büyük bir iğne bırakmış. Bu long legged doji. Bu da kararsızlık mumu diye geçer. Eğer düşüşle öndeki mumlar düşüşse bundan sonra yukarı götürebilir. Buradan önce yükselerek geliyorsa bundan sonra düşebilir. Yani bu bir kararsızlık mumu gibi bir mum. Bu da Dragonfly Doji. Bu da bakın fiyatı yukarı doğru baskılamış. Bu da fiyatı yukarı gideceğini söyler. E, fakat bu mum bakın yukarıda büyük bir iğnesi var. Fiyat aşağı doğru baskılanmış. Pek iyi değil. Bir de e, burada bakın bir aylıkta negatif uyumsuzluk var. Özellikle R S I, Stokastik, O B V, M F I gibi dört indikatörde negatif uyumsuzluk gelmiş Kasım ayında. Ve burada da bir doji mumu var. Dolayısıyla pek güzel durmuyor bu. E, dikkat etmek lazım. E, mesela şuraya baktığımızda buradaki bir önceki tepeyi geçtiğinde geçen sezon dört ay boyunca yeşille yukarı doğru gitmiş bakın. dört ay e, yeşil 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 gitmiş. Ondan önceki sezon ne olmuş? Bakın burada e, şurayı alalım. Ondan önceki sezon ise e, şu tepeyi geçtiğinde e, burada bir yeşil, daha sonra bir kırmızı. Bakın ama kırmızının iğnesi aşağı tarafta büyük. Daha sonra da üç tane yeşille yukarı gitmiş. Bu sezon çok değişik bir e, boğa sezonu. Daha önceki sezonlara e, pek benzemiyor. E, bakın mesela burada tepeler gelmişti. E, şu an e, şu anda yüz sekiz bin dolardan geri dönüş yaptı. Mesela bir de günlükten bakalım arkadaşlar buna. E, günlük grafikten bakalım. Evet, şu da günlük grafik bakın. Şimdi günlük grafikte şunu göstereceğim. Şöyle e, çizgiyi atarsak şuradan itibaren bakın şöyle, evet şuradan Şöyle çizelim şu çizgiyi. Ve burada bir omuz baş omuz formasyonu da var. Onu da çizelim arkadaşlar şöyle. Şuradan alırsak şöyle bir bu omuz, şu baş şuraya kadar, şu da diğer omuz. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi şunu biraz daha düzeltelim. Evet. Şunu da biraz indireyim. Evet. Bakın şu omuz, baş, omuz formasyonu ve dün itibariyle burayı zorladı. Şu çizgiyi, neckline'ı zorladı. Daha sonra da bir geri dönüş yaptı. Bir, dün bir yükseliş yaptı. Ve bugün de fiyat yükseliyor yukarı doğru. Ve burada hareketli ortalamalar var bakın. Şurada hareketli ortalamalar var. doksan altı bin dolar seviyesinde. Zaten bugün oraya doğru gitti ve bir geri dönüş, e, yaptı. Dolayısıyla bu sıkıntılı arkadaşlar. Bakın bu neckline'ı kırarsa, e, burada doksan iki bin dolar çok önemli. doksan iki bin dolar seviyesinin altında bir kapama yaparsa, e, bu O B O'nun çalışma ihtimali var. Bu da hedef olarak bunun hedefi yetmiş beş bin dolarlar civarı. E, fakat bir de şunu göstereyim. E, beş günlük grafiğe gidiyoruz. beş günlük grafikte şimdi bunu logaritmaya alayım. E, bakın yeşil olan eğriden, yani yeşil olan eğri on iki günlük hareketli ortalama. Bunu denedi. İki mumla denedi ve bunun altına inemedi. Daha önceki sezon ne olmuş? Mesela şuradan bakalım. Bakın gene burada zaten biz şuralardayız. Bir önceki döngünün buralarındayız. Bakın orada da bu on iki günlük hareketli ortalamayı deniyor. Biraz daha büyüteyim şunu. Bakın deniyor burada. Buradan düşmüyor ve rally'e devam ediyor. Bu on iki günlük hareketli ortalamayı kırmamış. Bu da güzel. Mesela bunu kırmadığı sürece burada şu neckline'ı söyledim. doksan iki bindeki neckline'ı kırmadığı sürece yukarıda gitme ihtimali var bunun. Yani şu an durum tam olarak ortada arkadaşlar. Tam olarak ortada bir durum var. Şimdi mesela, e, tekrar günlüğe gidelim. Amerikan piyasalarına bakalım. Mesela S and P'ye bakalım. S and P'de de mesela bakın aynı şekilde burada omuz baş omuz formasyonu var. Bakın şuradan şöyle Bakın omuz, daha sonra baş, tekrar omuz bakın. Dün itibariyle burayı denedi S and P. Tam neckline'a geldi bu da aynı Bitcoin gibi. Buradan bir geri dönüş yaptı. Ve bugün de buralarda geziyor. Ee, bu da aynı Bitcoin gibi bütün piyasalar, Amerikan piyasaları da aynı. Bugün de kırmızı Amerikan piyasaları. Onun da artık buradan geri dönüş yapması önemli. Ee, bir de bakın buradan haftalıkta göstereyim. Bir parabolik eğri çizmiştim. Şunu da kapatayım göstereyim. Şuradan bir parabolik kırmızı eğriyi çizmiştim bakın. Ve tam olarak da neckline ile parabolik eğrinin kesiştiği yerde S and P'nin mumu. Onun da bakın şuralarda bunun altında kapatmaması lazım. Yani beş bin sekiz yüz altmış sekiz dolar civarlarında kapatmaması lazım. E, mumu. Bu da önemli. Daha sonra mesela D X Y'ye bakalım. D X Y'de pardon Tether dominansı. Tether dominansına baktığımızda da bunun da günlüğüne bakalım. Bunda da bakın e, tersten bir tobo var. Burada da tersten bir tobo var arkadaşlar. Bakın onu da çizeyim. Şöyle geliyor. Bu ters omuz, ters baş, ters omuz bakın. Ve bu da bakın şu neckline şurası. Bu da bunun üstünde kapatmaması lazım. Çünkü U S D T de bunun üstünde kapatırsa bu sefer Tether dominansı yukarı doğru gider ve kriptolar aşağı doğru gider. Yani şu an piyasalar tam bir böyle ipin üstünde arkadaşlar. Böyle tam bir ipin üstünde şu anda. Dolayısıyla dikkat etmek lazım. Özellikle bu söylediğim aylık mum çok önemli. Şuradaki aylık mum bugün böyle kırmızı kapatırsa pek iyi olmayabilir. Zaten burada bir uyumsuzluk da var. Bakın R S I'da baktığımızda şöyle şurası tep, tepe R S I'da ve burası da bakın aşağı doğru gidiyor. R S I'da bir aşağı doğru gidiş var. E, fakat gerçekte burada yukarı doğru bir gidiş var. Ve burada da bir negatif uyumsuzluk var zaten. E, dolayısıyla aylık grafikte pek iyi gözükmüyor. E, bir de bakın bu şekilde bir Fibonacci çizmiştim. E, bu da şu Fib, Fib E, F I B Channel olarak geçiyor. Bunu buradan tutuyorsunuz. Bu trende doğru çekiyorsunuz. Daha sonra da bu tepe noktasına e, getiriyorsunuz. Bu da güzel çalıştı. Bakın mesela burada e, direnç oldu. Daha sonra burası direnç oldu. Daha sonra burayı güzel destek kullandı. Ve şu anda da bakın mesela bu çizginin altına inmemeye çalışıyor. Mesela günlükten açtığımda daha güzel gözükecek. Ee, bakın şu çizginin altına atmadı bakın. Bayağıdır. Ee, kaç gündür bu on dokuz Kasım'dan beridir bu çizginin üstünde geliyor. Mesela çarpıyor, geri gidiyor, çarpıyor, geri gidiyor. Buraya çarpıyor, geri gidiyor. Gene çarpıyor, geri gidiyor. Bakın dün mesela biraz altına indi fakat mum kapamasının üstünde yaptı. Bugün de buralarda ama bu çizgiyi de çok denemiş oldu yani. Burayı da bayağı bir denemiş oldu. Burada da bakın bu çizgi üzerinden göstereyim bunu. Bakın şöyle omuz, şu baş ve omuz. Ve şu mavi çizgide neckline'ı, onun altına düşmemesi lazım ee, bunun. Evet arkadaşlar, bu önemli. Buna dikkat etmek lazım. Ee, mesela aylıkta baktığımızda R S I yukarı doğru gidiyor. Haftalıkta bakarsak haftalık grafikte R S I aşağı doğru gidiyor. E, haftalık biraz daha orta, e, orta dönemi işaret eder. Mesela günlükte de bakarsak, günlükte baktığımızda ise stokastik dipte ve aşağıdan kesmiş, yükseliş gösteriyor. Ve burada da R S I bu kırmızıyı kesmek üzere. Yani günlük kısa zamanda baktığımızda bir yükseliş gösteriyor. Fakat orta vadeli baktığımızda ise bir düşüş gösteriyor. Dolayısıyla bir de şu var. Genelde bundan önceki sezonlarda ocağın ilk haftası bir düşüş olmuş. Oradan sonra artık mega rally başlamış, yukarı yukarı doğru gitmiş. Genel olarak böyle olmuş. Bir de daha önceki sezonda burayı haftalıkta baktım, günlükte baktığımızda şu E M A elli günlükte değiştirelim. Bakın oradan anlatayım. Şunu elli yaptığımızda bakın maviyi görüyor musunuz? Bu elli günlüğün altına düşmüyor. Bakın daha önceki sezonlarda da elli günlük ortalamayı izlemiş. Bakın şu daha önceki sezondan göstereyim şuradan. Bakın şu anki bu, bu sezonki yerimiz burası. Bakın gene elli günlük hareketli ortalamadan dönüş yapmış. Ve bu elli günlük hareketli ortalamanın altına düşmemiş. Mega Rally, Mega Rally zamanı. Burada ilk tepeyi yapmış. Daha sonra bu elli günlük hareketli ortalamanın altına düştüğünde bakın otuz bine doğru gitti. Daha sonra tekrar elli günlüğün üstüne çıktığında altmış dokuz bin dolara kadar gitti.
E, fakat burada elli günlüğe düştüğünde burada yüzde otuzluk bir düşüş var. Fakat şu an biz, e, bu dönemde henüz yüzde otuzluk bir düşüş olmadı. E, ama elli günlük ortalamaya değmiş durumda şu anda. Bir de buradaki bu sekiz aylık, mesela buradan bakalım arkadaşlar buna. E, şuradan alalım. E, şu trendin bitimine kadar iki yüz yirmi altı gün iki yüz yirmi altı gün boyunca burada konsolide oldu. Hatta, e, şurada kırmış kanalı. Şurayı alalım. iki yüz on beş gün arkadaşlar. otuza böldüğümüzde sekiz ay yapıyor. Yani sekiz ay boyunca Bitcoin düştü yani. Burada bayağı düştü. Altcoin'ler bayağı ezildi. Böyle sekiz aylık bir dönem daha önce olmamıştı yani. Ee, evet arkadaşlar, son olarak, e, diyeceğim bunlar. Genel olarak bir toparlama yapmak istedim. E, son durum bu şekilde. Tekrar herkese iyi yıllar diliyorum. Önümüzdeki sene görüşmek üzere.